Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Cem kardeşimizin hesabındayız. Kendisine öncelikle bir Kaka bulacağız. Daha doğrusu bütün hepsini bulacağız. Daha sonra da bir kadro kuracağız. Dostlar bu arada Kaka inanılmaz iyi. Cafu doksan dokuz oluyor. Inzaghi her zaman için benim için kötü. Öncelikle bir oyuncuların küçük bir analizini yapalım. Hemen top açılımı yapacağız. İnanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Özel oyuncularda gördüğünüz gibi bir tane ücretsizimiz var. Dur bakmadan şu ücretsizi açayım. Neden biliyor musunuz? Gece on ikide Kaka yayınımız var. Çünkü Hakan abi Kaka'yı ücretsiz topta buldu arkadaşlar. Ya bu nasıl bir şans be Hakan abi? Bu nasıl bir şans? E adam o kadar coin harcadı, bu sefer de şanslı olsun. Chiesa geldi, hemen şöyle silelim Chiesa'yı dostlar. Bugün burada üçünü de bulacağız. Biz kendimize göre fullleyeceğiz. Inzaghi var, Kaka var, Cafu var. Kaka ya diğerlere bakmaya bile gerek yok. Kaka inanılmaz hoşuma gitti. Kesinlikle iş yapacak bir kart. Inzaghi ilk defa e, big time olarak geliyor. Her zaman dediğim bir şey var. Inzaghi yüz yedi rating de gelse benim için çok fazla başarılı olabilecek bir kart değil. Eğer ki bek olarak Cafu'yu ileri çıkarıyorsanız gerçekten çok iyi bir kart. İş yapar mı? Yapar ama ben genelde bek adamlarında defansif özellikleri yüksek olan adamları tercih ediyorum. Hemen küçük bir şurada Chicharito'lar falan da gelmiş dostlar. Şurada bir kontrol edelim. Chicharito hemen şöyle baktığımızda Chiellini var burada. Zararayan var falan var filan var. Chicharito gerçekten de hani oynanca böyle hani seven adam oynar ya Chicharito'yla. Yoksa yani Chicharito falan hak getire. Hiç umurumuzda bile olmaz. Peki burada Player of the Week var. Bu arada Player of the Week'ler A performans. Yani ben hiç ummuyordum ama hakikaten öyle. Biz kendi hesabımıza top açılımı yapmayacağız. Çünkü Hakan abi bulmuş nasıl olsa. Şimdi Bellingham fena bir oyuncu değil. Bakıldığında A performans olması ama hız ve hızlanma arasındaki bu aradaki fark oyuncunun dengesini çok bozuyor. Burada Isaklar Misaklar daha önce geldi. Kesinlikle Rodri'yi tavsiye ederim. Özellikle defansif orta sahada kalıplı bir adam istiyorsanız iş görecektir. Saka çift vuruşlu geldi arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz. Kanada bir tane adam isterseniz sol ayağınla içeri kat edip vurabilir ya da orta açabilirsiniz. Yerine orta özelliği yok ama hani hasbelkader birazcık orta açacaktır. Çünkü falsosu ve yüksekten pası iyi. Güzel takım yani, fena değil. Kunde zaten her zaman bildiğimiz Kunde. dokuz süratli. Ben Diakhaby'yi çok beğendim dört yıldızlı olmasına rağmen. Zıplama doksan gördüğünüz gibi, fiziksel temas seksen dokuz ve bir seksen dokuz boyunda. Tam orta saha bence kalıplı bir adam istiyorsanız Rodri ile özellikle de yan yana gelirse tadından yenmez. Çok uzatmayalım, hemen şöyle on oyuncu birden açacağız dostlar. Bakalım sizler kimleri buldunuz? Bu arada akşam gece on ikide Kaka denemesiyle ilgili yayında olacağız. Hemen şöyle ilk toplarımız karavana geliyor. Olsun, canımız sağ olsun. Hemen ikinci topumuza bakıyoruz. Yani ikinci onluğumuza. Toplam yirmi olacak. Gelsen güzel olur. Gelsen çok güzel olur. Gelsen Kirşen. İşte ikinci onda yani yirminci topta, ücretsizi saymıyorum. O oyunun ücretsiz verdiği bir top zaten. yirmi topta bulduk. Kim geliyordu? yirmi iki numaralı formasıyla Kaka geliyordu dostlar. Kaka hemen kitleyelim. Kesinlikle çok iyi. Bu arada nasıl fulllememiz gerektiğini Ben akşam da bu arada söyleyeceğim nasıl fulllememiz gerektiğini. Ben biraz farklı fullleyeceğim. Bugün Cem'e de söyledim. Ben farklı bir şekilde fullleyeyim sana. Sen istersen değiştirebilirsin. Zaten hala ücretsiz değiştirilebiliyor. Güzel, yirmi topta bir tane verdi. Hadi bismillah. Üçünü de çıkarmayı istiyor. Bu arada küçük bir e, tüyo vereyim size. Cem PlayStation beş aldı ve artık konsoldan e, açıyor toplarını. Steam'de inanılmaz bir hesabı var. Takipte kalın. Steam'deki hesabını diğer e, oyunlarla birlikte ücretsiz çekiliş yapacağız size. Aklınızda bulunsun. Hakikaten çok büyük bir krallık yaptı bize. Steam'den oynayanlar, ben oynamadım Steam'den hiç oyunu ama eğer ki siz oynadıysanız ya da oynamayı düşünüyorsanız hesabı diğer e, şeylerle birlikte dostlar. Yani oyunlarla birlikte ve öyle bir kadrosu var ki Steam'de canavar bir şey ki oyunda sıfırlanmayacak biliyorsunuz Steam'deki kadroda. O yüzden önümüzdeki yılda hiç top açılımı yapmadan bir yıl boyunca idare edebileceğiniz bir kadro. Yakında onun da detaylarını sizle paylaşacağım. yirmi numaralı formasıyla kim geldi? Hakan Çalhanoğlu, Kim Min-jae geldi. Araya Kim Min-jae'yi de serpiştirmişler. Okeyliyoruz. Bütün hepsine yetiyor sanırım coinsimiz. bin dört yüz falan mı vardı? Kaç? on bir bin ne kadar vardı? on dört bin var. Neyse yeter diye düşünüyorum ya. Ya benim şahsi fikrim, ben yirmi topta kendi hesabıma Kaka geleceğini bilsem Allah belanı versin yirmi değil otuz topta açarım. Yani otuz top parası veririm ve muhakkak açarım arkadaşlar. Inzaghi'yi de buluyoruz ama maalesef ki bu oyuna belli olmuyor. Şimdi otuz top açtım vermezse ya da Inzaghi ya da Cafu'yu verirse benim kadromda yer almaz onlar. O yüzden de boşa açmış olacağım. Filippo Inzaghi'mizi de geliyoruz alıyoruz. Yani bebek yüzlü şeytan mı katil mi diyorlardı buna. Bundan bir bok olmaz. Yani ama yine bugün fullleyeceğiz bunu. Hemen kitle diyelim dostlarım. Geri geliyoruz. E, son bir adam kaldı. Keşke şöyle bir yirmi topta da onu verse. Vallahi çok güzel olur. Şansı da gelmiş oluruz Cem'e. Hadi bismillah. Kimler kaç topta buldu yorumlara bekliyorum. Bastık. Karavana dokuz numara Abraham geldi. Abraham ne işin var senin burada? Okeyliyoruz. Bir iptal. Yanlışlıkla burada iptale basıyorum. Bir totem olsun falan diye değil. Hadi be, bir tane kaldı. Ver gidelim. Ver gidelim anasını satayım. Uğraştırma bizi be. Bremer geldi. Hoş geldin diyoruz. Bastık tekrardan. Cafu doksan dokuz oluyor bir rivayete göre. Bakalım olacak mı, biz kendi elimizde görürüz. Yani ilk önce Kaka'yı verdi. Hakan abi Kaka'ya tek attı. Hani ilk önce Kaka mı geliyor? Bugün birkaç tane şu videoya girmeden Instagram'dan bana mesaj atanlar olmuş. Abi Kaka geldi diye. Süper. Cafu'yu da bulduk. Kaka geldi diye. İlk önce Kaka'yı veriyor olabilir. Şimdi gazlamayayım sizi. Kaka veriyordu abi, hani Allah senin cezanı vermesin, hiçbir şey vermedi. Bak Inzaghi verdi falan olmasın sonra. Aklınızda bulunsun. Şimdi üçünü de bulduk. Okey değil mi? Şimdi bir kadro kuracağız. Ben e, normalde şunları bir fullleyeyim. Oyuna göre nasıl fulleniyor? Biz nasıl fullleyeceğiz? Ben nasıl fullleyeceğim? Bunları bir kontrol edelim. Hemen şöyle geliyorum. Şunu bir şu filtreyi bir kaldıralım, sıfırlayalım. Şuradan Alınma sırası diyelim. Evet. Şöyle. Tamamdır. Tamam. Cafu. İlk önce Cafu. Bakalım D P'si de var mı ona da bir bakalım. Seviye antrenmanı yeter mi? Şöyle bir diğer oyuncuları sileriz zaten. Şu daha iyi. Evet. Cafu'yu şimdi bir rivayete göre doksan dokuz oluyormuş. Oyun tarzı vermiyoruz. Oto yapıyoruz. doksan altı oldu. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Hız ve hızlanması doksan iki. Bak her zaman için şöyle söylüyorum. Hız ve hızlanma arasında bu kadar fazla fark olması benim böyle tadımı çok kaçırıyor arkadaşlar. Defansif özellikleri de iyiymiş. Bakın bu adamı eğer ki defansta kullanmak isterseniz, bakın defansif anlamda kullanmak isterseniz ben şöyle değişik e, fullleyeceğim. İsterseniz şöyle bak defansta, yani ileri çıkmayacak, defansif falan vereceksiniz. Bu adam defansif bir adam olacak. Savunma kısmına şöyle on iki bastığınızda yeterli olacaktır. Hava gücüne sekiz basabilirsiniz. Ee, sekiz, on iki basabilirsiniz. Hızlanmayı bir tık arttırabilirsiniz. Hıza hiç dokunmayın bence. Hızlanmaya şöyle gelip alt vücuta, pardon düzeltiyorum, kıvraklığa dört kademe basabilirsiniz. Daha sonra şuna dört kademe, hatta şu şekilde yapabilirsiniz. Dostlar zıplamayı bakın doksan rating olarak bunu defansta, sağ bekte defans olarak bence bu şekilde kullanabilirsiniz. Pasör yeteneklerine dokunmanıza gerek yok. Hız hızlanma yeterli. Zıplamaya bu şekilde bastığınız takdirde olacaktır. İsterseniz buna basmayın. Niye buna basıyorum? Bu birer kademe artıyor diye. Hava gücüne isterseniz basıp on dörtte şöyle seksen yedide bırakabilirsiniz. Böyle doksan rating oluyor gördüğünüz gibi. Hemen değişiklikleri at diyorum. Peki bu oyuncuyu ben ofansif kullanmak istiyorum derseniz ne yapmanız gerekiyor? Kesinlikle şöyle buna en azından bir altı basıp birbirine seksen yapmanız lazım. Ya da oyunun size verdiği, yani oyunun size verdiği şekilde fullleyip şu şekilde alt vücuttan biraz kısabilirsiniz. Şöyle sekiz yapabilirsiniz. Bunu da buraya verebilirsiniz. on iki yapabilirsiniz. Top sürmeleri vesaire böyle yaptığınız takdirde savunmayı komple alabilirsiniz, ileri çıkaracaksınız. Fiziksel temas kalabilir ama top sürmeyi ve e, burada pas yeteneklerini arttırabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu açıkça söyleyeyim benim çok fazla, yani benim kadroda kullanabileceğim bir oyuncu değil. O yüzden şu anda otomatik bastım. Neye göre fullleyeceğiniz size kalmış dostlar. Artık onu siz tercih edeceksiniz. Ben olsam böyle fullerim. Bu arada yaptığım gibi deneyebilirsiniz. Zaten sıfırlama hakkınız var ya, iş görecektir. Filippo Inzaghi'ye bakalım şimdi. Şöyle geliyoruz tekrardan Filippo Inzaghi'ye. Şuna bastık. Bir daha bastık. İyi, Kaka'ya da yetecek ya. Bir tane de şöyle koyduk mu tamamdır. otuz bir yaptık. Ee, Inzaghi'de otuz bir yapmak. Hemen şöyle oyuncu ilerlemesi oto dediğimizde bu da yüz olacak sanıyorum ki. Bakın yine sıkıntı var. Hız konusunda yetmiş dokuz ama hızlanma doksan altı. Hızlanma yetmiş dokuz hızına ulaşabildiği süre oluyor biliyorsunuz ki. Sürat oluyor. Yani ikisi arasında hızlanmanın doksan altı olmasının hiçbir önemi yok. Hızı yetmiş dokuzda kaldığı sürece hiçbir halta yaramaz. Top kontrolleri kötü gördüğünüz gibi ama bitiriciliğe oyun doksan beş vermiş.
Ben nasıl kullanırdım? Bu arada Hakan abi bulursa akşam da bu şekilde fullleyeceğim. Hızlanma ben vermem. Bu arada ofansif farkındalığın oyunda hiçbir önemi olmadığını gece on ikide yayınımıza gelenler bilirler. E, yetmiş beş yetmiş yedi ofansif farkındalıkla oyuncuların nasıl ileri kaçtığını yayınlarda görüyorsunuzdur. Hızlanmaya bu şekilde vermiş. Ben buna sekiz kademe ya da on iki kademe hız basabilirim. Bakın hızlanma vermiyorum. on iki kademe bunu bastım. Top sürme çok çok önemlidir. Top sürmeye gelip en azından on ikide buna basabilirim biraz daha yükseltmek için. Daha sonra da sekiz kademe şut. Ben olsam yani reytingini düşürsem de ben böyle oynatırım arkadaşlar. Bitiricilik doksan dört, hız ve hızlanmayı birbirine çok yaklaştırdım. Top sürmesi en azından gördüğünüz gibi seksen dört oldu. En azından topla koşarken düzgün bir şekilde yalpalamadan koşabilecek. Ama oyuna göre fulllediğinizde, ben yine oyuna göre fullleyeyim şöyle otomatik dağıt dediğimde gördüğünüz gibi şu anda e, sıkı top tutma altmış altı, altmış dokuz, top sürme yetmiş altı, top kontrolü de yetmiş üç olacak. Bir halta yaramayacaktır diye düşünüyorum. Ben yine otomatik fullleyeyim. Cem akşam yayında en kötü bakar e, nasıl fulllediğimize. doksan yedi kalsın, reytingini düşürmeyeyim. Asıl merak ettiğim oyuncu gelecek şimdi. Kakalate arkadaşlar. otuz iki seviyede fulleniyor. Hemen şöyle yetecek mi diye baktım. Anasını bile belledik. Şöyle bastık. Tamamdır. Kaka'yı da fulllememizi, fulllememizi yapalım. Konuşamadım. Hemen şöyle geliyorum oyuncu ilerlemesinden. Oto yaptığımızda, bu arada oyunda pas yeteneklerinin de çok iyi işe yaramadığını biliyorsunuzdur gece yayınlara katılanlar. Pası seksen beş seksen yapmış. Şut dört kademe yapmış. Şutu bir ofansif oyuncunun, ofansif orta saha oyuncunun bitiriciliği babacım yetmiş dokuz olmaz. Daha yüksek olmak zorunda. Artık böyle olmak zorunda. Çünkü oyun artık devasa kadrolara sahip oldu. O yüzden ben bitiricinin yetmiş dokuzun çok mantıklı olmadığını düşünüyorum. Top kontrolleri çok iyi. Kıvraklık ve alt vücut bakıldığında yani beş kademe fark var ama fena değil. Bana göre hızı seksen altı iken hızlanmayı da seksen altı civarına düşürebiliriz. Bu şekilde fulllemiş, kullanabilirsiniz. Memnun kalırsınız, kalmazsınız. O size kalmış. Bana göre şu, e, pasa hiç vermem ben. E, top kontrolleri şu şekilde olabilir, yeterli. Bu da olabilir. Kıvraklığa sekiz vermiş. Buna dört verir. Buna da e, buna sekiz veririm. seksen yediye sabitlerim dostlar. Kıvraklık ve şey birbirine, bu arada kıvraklık yani hız ve hızlanmayı birbirine yakın yaptığınızda dengesi yetmiş sekiz ama dengesiz hareketler yapmadığını görebileceksiniz oyunda. Top sürmesi fena değil. Pasa vermiyorum. Bitiriciliğe şöyle on iki verdiğimde seksen yedi bitiricilik, doksan dört falso yaptım. İsterseniz top kontrollerini biraz daha arttırabilir. İsterseniz hızını bir kademe arttırabilirsiniz. Benim şahsi fikrim, eğer istiyorsanız şahs, yani şut, baklı şut da çekecekseniz bitiriciliğini biraz daha Ayırmanızdan yanayım. Ama derseniz ki ben top kontrolleri benim için çok önemli. Gelip bu şekilde bunu da yapabilirsiniz. Son dört kaldı. İsterseniz son dörde basıp da alçaktan pası seksen bir yapabilirsiniz dostlar. Yani bu şekilde yapabilirsiniz. Hatta şöyle bile yapılabilir. Bilmiyorum, artık tercih sizin. Ben bu şekilde fulllemek mantıklı gibi geldi bana. Ben bu şekilde fullüyorum. Zaten e, veya Cem böyle bir kontrol eder. Beğenmezse e, ona göre değiştirir. Peki gelelim kadro kurmaya. Dostlar benim için altı dört kuralı var biliyorsunuz. altı oyuncu inanılmaz defansif. Bu arada ben farklı fullüyorum. Şimdi Cem'in fulllemelerine karışmayacağım. altı oyuncu tamamıyla benim için defansif. Geri kalan dört oyuncu da ofansif olmak zorunda. altı dört kuralı diyorum ben buna. Bu benim bildiğiniz götümden uydurduğum bir şey. Şimdi bakalım kimler var. Hemen bastım. Inzaghi'yi kadroyu alabilir, deneyecektir muhakkak. Inzaghi'yi alabiliriz. E, Kylian Mbappe alınabilir. Rivaldo, ben özel şut çektiğim için sol tarafta Rivaldo kesinlikle önemli. Bitiricilik seksen altı kesinlikle iş yapar. seksen altı. Ben bunu biraz daha yükseltiyorum gerçi ama e, iş görecektir. Sağ tarafta da plaseleri düzgün güzel bir oyuncuya ihtiyacımız var. Kimleri alabiliriz? Bu arada yedeklerde de oyuncu var. Şöyle bir kontrol edelim. E, Van Nistelrooy, Haaland, Lampard var. Lampard ağır kalır. Hız ve hızlanma konusunda biraz ağır kalıyor gördüğünüz gibi. Şu anda evet, e, bu arada yeni almış konsolu, ona rağmen kadrosu cayır cayır maşallah diyelim. Luka Modric hız ve hızlanması çok iyi değil. yetmiş sekiz. Bitiriciliği kötü olduğu için mesela ben fazla kullanmam. E, ofansif orta sahada, ya ben neye bakıyorsam aslında ofansif orta sahada zaten hemen şöyle geleceğim. Şöyle geliyorum bir saniye. Kaka'yı alacağım. Ben de kimi alacağım diyorum. Bunu go mesela bunu ofansif orta saha yapabiliriz. Şu şekilde Inzaghi, şunu hatta şöyle biraz çekebiliriz. Inzaghi'nin yanında bir tane daha şöyle en azından süratli bir forvet olursa çok güzel olur. Hatta pozisyona göre sıraladığımda Mbappe olabilir, Saviolo olabilir kesinlikle. İkisinden biri olabilir. Saviolo'yu alalım. Biraz daha görkemli bir kadro olsun. Şimdi defansif orta sahada ne dediğim gibi dört tane hücumcu iyiyken altı tane oyuncu da benim için çok defansif olması lazım. Hemen şöyle pozisyonda ters yapayım. Ee, çok pardon. Hemen şöyle geliyorum. Pozisyon diyelim. Pozisyonda şu kalecileri geçelim. Stoperlerde mesela Rudiger var. Benim için burada zıplama çok önemli. bir doksan oyuncunun zıplamasının da doksan olması çok büyük bir artı. Defansif özellikleri de bu Rudiger'i kesinlikle alırım stoper abi. Onun dışında kimi alabilirim? Şöyle bakıyorum. Rahmani de çok iyi bir oyuncu. E, Arayo var. Oo, Arayo'yu alırım. Arayo hatta bir tık da böyle hızlı sanıyorum ki. Arayo'yu şu tarafa alabilirim. Arayo da sağlam. Hatta şöyle yapayım. Bunu stoper yapmıştım. Üçüncü oyuncu defansı da çok sağlammış bu arada. Üçüncü oyuncu olarak hemen şöyle geliyorum tekrardan. E, Cafu'yu sağ beke alabilirsiniz. Yani Cafu'yu eğer alacaksanız e, şu şekilde yapıp şunu sağ bek yapıp Bunu stoper yapabiliriz şöyle. üç stoper olması lazım. Ki defansı biraz daha sağlam olsun. Ben bu arada hani Cafu'nun yerine ben Cafu'yu oynatmazdım. Yeni geldi diye alıyorum. Yoksa yani Cafu yerine çok daha sağlam oyuncular alacaktır. Rijkaard var, Ruben Dias var. Ruben Dias'ı gelip bir başka stoper yapabilirim. Bu arada bu Rijkaard stoper kartı ama Dos oynayabiliyor mu? Dos da oynayabiliyor. Kalıplı olduğu için Rijkaard'ı buraya alabilirim dostlar. Son olarak da bir tane daha kalıplı bir oyuncuya ihtiyacım var. Defansif orta sahada bizi kim ihya eder? Bu arada bak Pavard kartı inanılmaz iyidir. Yani Pavard kartı bu Cafu'dan çok daha fazla iş yapar burada. Aklınızda bulsun. Hatta ben istediğime göre kadroyu kurayım. O kendi ona göre şey yapar. Kaleci konusunda Neuer'i almak durumundayız. Uzun top kontrol oynadığımız için Neuer'in ekstra çıkışları olmaz. Defans zaten geride karşılayacak. O açıdan bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Bu stoperler çok aşırı. Saliba ve Romero fena değildir. Bastoni var mesela. Bu arada Ruben Dias Dos oynuyor mu? Araujo da oynamıyor. Rudiger oynamıyor. Pavard. Bir tane defansif kalıplı bir defansif orta saha oyuncusuna ihtiyacımız var. Şimdilik şöyle yapabiliriz. E, Schmeichel kaleci konusunda biraz eksiği var. Kaleci konusunda birazcık e, şey yapması lazım. Defansif orta saha olarak Barrios. Barrios. Ön libero kart sağlamdır. Çok iyidir. İkisi de oyun kurucu olduğu için bunlar da geride kalacaktır. Dostlar hemen şöyle geliyorum. Kontra hedef. İki tane oyuncuya kontra hedef veriyorum. İlerideki oyuncuya Inzaghi ve Saviola. Hemen şöyle Inzaghi'ye verdik. Şöyle Saviola'ya vereyim. Aynı olmasın. Şunları da hep karıştırıyorum. Tamam. Defansif olarak da bek olan adama veriyorum defansif. Bir başka defansifi de burada Ruben şeye vereceğim. E, Barrios'a değil Rijkaard'a vereceğim. Çünkü Barrios zaten ön libero kart olduğu için e, ileride kalmayacaktır. Ön libero kartlar defansın yanından ayrılmıyor fazla. Kadro muazzam. Bu şekilde oynasın. Kolektif güç olarak tabii ki de biraz daha yükseltebilir bazı oyuncuları. Akşam gece on ikide yayınımız var. Yayını takip etmeyi unutmayın. Büyük ihtimal sağlam bir şekilde güzel bir kadro. Bu arada ilk yüzdeydik düşmediysek. Hakan abinin hesabında ilk yüzden Kaka ile devam edeceğiz. Bakalım ne kadar faydası olacak. Tabii ki Filippo Inzaghi ya da Cafu'yu da çıkarırsa onları da deneriz yayında. İzlediğiniz için çok sağ olun. Bu arada Cem'e çok teşekkürler. Hem Steam hesabı için onunla ilgili de bilgi vereceğim. Hem de e, bu kadroda e, top açılım yaptırdığı için sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.